Şimdi burada yani Cumhurbaşkanlığı seçiminin, bu Cumhurbaşkanlığı seçiminin bence birkaç tane önemli yanını hatırlamakta fayda var. Yani birincisi halk tarafından seçilecek olması. İlk defa direkt halk tarafından seçilecek olması. Bu Kenan Evren'in seçilmesinden farklı. Anayasayla beraber seçilmişti. Şimdi bunun getireceği en önemli şey şu. Ben milli iradeyi temsil ediyorum diyebilecek, direkt olarak temsil edebiliyorum diyecek olan bir cumhurbaşkanı çıkacak karşımıza. Bu da tabii Başbakanla Cumhurbaşkanı arasındaki yetki dağılımını bir problem olarak önümüze koyuyor. Biz sembolik bir cumhurbaşkanlığı olmadığını biliyorduk mevcut anayasaya göre. Halk tarafından direkt seçildiğinde daha da net bir ortaya çıkacak. Şimdi açıklamalar da aynı şeyi gösteriyor. Sayın Başbakan açıklamaları da aynı şeyi gösteriyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasındaki bu güç dağılımının belirsiz olduğu bir ortamda gidiyoruz seçime. Ama belirli olan bir şey var. O da şu, ağırlıklı olarak iktidar partisinin ya da daha net bir şekilde Erdoğan'ın tercihleri çerçevesinde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi süreci yürüyecek. Ben bu kutuplaşma meselesinin yani siyasetin gereği olarak oluşacağı kanaatini ben de taşıyorum ama bu bir nevi yani başkanlık sistemindeki bu iki başkan, kim başkan seçilecek Amerika'daki gibi onun getirmiş olduğu bir kampanya şeklinde de olsaydı olacaktı. Artık buna alışmamız gerekiyor. Bundan sonra çünkü bir veya iki aday üzerinde konuşacağız. Yani ekstra bir kutuplaşmaya gerek olmasa da iki aday arasındaki böyle bir yarışma olacak. Muhtemelen muhalefet partileri bir aday üzerinde uzlaşmaya çalışacaklar eğer becerebilirlerse. Başbakanın tercihleri açısından baktığımızda ben hala seçeneklerin masada olduğu kanaatindeyim. Yani İbre Cumhurbaşkanı olmayı tercih edeceğine doğru gösteriyor. Ama önemli olan şey şu, yani bu kararı kendisinin verebileceği çok net bir şekilde artık biliniyor herkes tarafından. Ama bu yetki meselesi ve parti içi dengeler ve Sayın Başbakan'ın Türkiye'yi taşımak istediği yer açısından kendi vizyonunu gerçekleştirebileceği seçenekleri bir arada düşünerek yaptığı istişarelerin sonucunda başka kararların da çıkabileceği kanaatindeyim. Yani ağırlıklı seçenek, evet herkesin dediğini kabul ediyorum ama şaşırtıcı sonuçlar da çıkabilir.
Yani sürpriz de olabilir diyorsunuz.
Olabilir, yani çeşitli senaryolar üretilebilir bununla ilgili olarak. Yani çünkü başbakanın pozisyonu ne olacak?
Peki sürpriz nedir sizin için mesela?
Emanetçi bir başbakan mı olacak?
Yani Başbakan Erdoğan'ın Başbakan 3 dönem kuralını kaldırıp başbakanlıkta devam etmesi sürpriz midir? Ya da sürpriz örneğin Cumhurbaşkanlığı için bambaşka bir aday mı göstermeleridir?
Şimdi bir kere bu başbakanla cumhurbaşkanı arasındaki yetki meselesinin çözülmesi lazım. Çünkü bunun şöyle bir boyutu var. Sayın Başbakan'ın kendi yerine emanetçi bir başbakan bırakması durumunda da bu sefer 2015 seçimlerinde emanetçi bir başbakanın AK Parti'yi taşıyıp taşıyamayacağı meselesi var. Sadece Sayın Erdoğan'ın istediği kişiyi belirlemesi meselesi değil bu. Parlamenter sistemdeki bu klasik başbakanın güçlülüğü taşınması gereken bir şey. Öyle bir çelişki ortaya çıktı ki aynı zamanda güçlü cumhurbaşkanı, aynı zamanda güçlü bir başbakanlık taşınması lazım. Şimdi burada işin yetki boyutu böyle. Bir de pratik insanlar boyutu var. Yani siyasetçiler boyutu var. İşin içerisinde şimdiki Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün koyacağı tavır ne olacak? Yani daha yetkileri kısıtlanmış bir başbakanlık mesela böyle bir teklife sıcak bakar mı?
Anladım.
Ya da kendisi de bir şekilde terleyen bir başbakan olmayı tercih edeceğini ima ettiğinde böylesi bir denge nasıl oturur? Genel başkanlık ayrı bir kişiye verilip başbakanlık başka birine verilip böyle bir şey mi olur? Ya da başka bir gündem daha var. Yani Sayın Başbakan'ın, hayır o anlamda değil. Sayın Başbakan'ın paralel yapıyla mücadele şeyi var, sözü var, kararı var. Mesela bunu hangi modelle, yani güçlü bir etkin bir cumhurbaşkanlığıyla mı yürütebilir yoksa etkin bir başbakanlıkla mı bu yürütülebilir? Şimdi bu da bir tartışma konusu. Kendisinin dışındaki adayların cumhurbaşkanı olması durumunda bunun hangi kararlılıkla yürütülüp yürütülemeyeceği, AK Parti içerisindeki siyasi dengeler, bütün bunların hepsinin konuşulması lazım.
Anladım.